Öğrendim mesela.
Derya ile bir alakam yok. Babası ben değilim.
E, kim?
Herkese selamlar arkadaşlar, yine bomba bir video ile karşınızdayım. Üç Kız Kardeş dizisi heyecan ve aşk dolu bir bölüm ile ekranlara geliyor. Dizi analizine geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sözü daha fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Üç Kız Kardeş dizisine bomba bir isim ile görüşme yapıldığı ifade edildi. O ismi sır gibi saklayan ekip yakın zamanda açıklayacaklarını belirttiler. Peki kim bu isim, yani kim olabilir? Gelen kişi kitapta Kartal karakteri, yani Türkan'ın aşık olup evleneceği ismi oynayacak. Aslında bu evlilik olmayacak, yani dizi kitaba göre gitmeyecek. Bildiğiniz gibi Üç Kız Kardeş bir romandan uyarlanmış yaşanmış bir hikayedir. Türkan daha sonra Kartal adında birine aşık olup onunla mutlu oluyor ama romana göre gidilmeyecektir. Bu dizide Somer'le de hiçbir zaman mutlu olamayacaktır. Bu arada dizi reyting sonuçları güzel geldiği için ikinci sezon kararı aldı. Haziran ayında sezon finali yapacak olan Üç Kız Kardeş yeni yılda da devam edecektir. Sizler böyle bir dizi final yapmasın istiyorsanız videomuzu beğenip kanala abone olarak sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın arkadaşlar.